Beşiktaş bu sezon Süper Lig'e hiç fena başlamadı ve bu performans şaşırtıcı değil çünkü gerçekten harika bir kadroya sahipler. Özellikle hücum hattındaki Semih Kılıçsoy, Immobile ve Mustafa Hekimoğlu üçlüsü aşırı korkutucu bir üçlü. Aynı şekilde Rafa Silva ve Gedson Fernandes gibi büyük futbolcuları bugün canlı canlı izleyeceğim. Çok güzel bir video olacak. Beklemede kalın, videonun devamını izleyin. Daha fazla bu şekilde farklı videolar istiyorsanız kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu şekilde başka hangi takımın maçlarına gidip video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi iyi seyirler.
<laughs> Giriyorum. Arkadaşlar yeni video hoş geldiniz. Bugün daha önce hiç yapmamış olduğum bir şey yapıyorum. Selen'le ve arkadaşlarımla birlikte Süper Lig maçı izlemeye geldik. Bugün neredeyiz?
Tüpraş Stadyumundayız.
Selen çok tecrübeli buralara.
Evet ama ben bugün basında olmayacağım. Bugün Samet kardeşimle izleyeceğim maçı.
Evet. Bugün çok güzel bir yerde sana sürprizim var. Selen'in doğum günü. Selen'i locaya götüreceğim.
İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum, şu an öğrendim.
Arkadaşlar.
Doğum günüm.
Evet, doğum günü kutlu olsun Selen. Yorumlarda da doğum günü kutlamayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olacak. Selen, ben çok heyecanlıyım.
Ben de.
İstersen stada doğru geçelim, görüntü alalım.
Olur. Olur. Hadi geçelim.
Hadi bakalım.
Sanırım localarını küçümsemeyin bu arada.
İlk defa. Hayır, küçümsemek değil estağfurullah ama yani Beşiktaş stadında veya üç büyüklerden birinde ilk defa.
Ya tabii ki.
Normalde Selen basında olduğu için uzaydan izliyor.
Bu arada Beşiktaş'ın basını güzel gayet de.
<laughs> Çekemiyorum, elim ayağım titriyor ay.
Ver bana, bana ver.
<laughs>
Arkadaşlar maça geçmeden önce stadı geziyoruz. Burada Beşiktaş'ın büyük tarihindeki tüm kupaları var Selen. Tüm kupalar.
Harika, çok etkilendim.
Abi çok iyi. Çok iyi. Çok güzel ortam bak. Ben daha Beşiktaş stadını biliyorsun zaten ama Loca'da stadı ayrı kanka. Şimdi.
Sen izlemiş miydin daha önce?
İrfan Can Cımplık.
Rossi. Rossi. Rossi iyi yere İrfan. İrfan Can.
Abi yavaş yavaş şeye geçeceğiz şimdi sahaya. Şimdi girdik. Abi inanılmaz. Gel. Selen. İnanılmaz. Ne düşünüyorsun?
Güzel. Samet ya, ben çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Şu.
Bak burada.
Evet.
Lan hayır o Yakup.
Gördüm gördüm. Evet, maç başlayacak birazdan.
Ve bugün 29 Ekim kutlaması olacak. Onun için heyecanlıyım.
Aa evet, bravo Türkçülük.
Bir de benim doğum günümü kutluyor Beşiktaş. <laughs>
Arkadaşlar stat harika. Çok iyi. Çekebildim. Beşiktaş'ın Şimdi ise 29 Ekim için özel söylenen Normal şarkısı. Her yer gibi ya. Benim tüylerim diken diken.
Ben de çok duygulandım şu an.
Şuna bak. Selen.
Çok güzel. Kanka çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İnanılmaz Selen. İnanılmaz.
Tam Beşiktaş bu tarafta.
<laughs> Skor tahminlerini herkesten skor tahmini alıyorum.
Kanka bence bugün çok güzel bir maç olacak. Çünkü tam milli ara dönüşüyor. 29 Ekim atmosferi var şu an Beşiktaş.
Evet.
Başlıyor.
Büyük maç başlıyor. Videoda başlıyor demek bu. Bence ben şu an maç başlamadan bir skor tahmin edeceğim. 3-1 Beşiktaş kazanacak. Golleri Semih Kılıçsoy ve bir tane Immobile atacak. Hadi bakalım. Skor tahmini herkesten alıyorum.
Ben 3-0 net skor diyorum.
Kim atar?
3-0. Immobile Semih.
Aha aynılarını dedim.
Ben bir de garip bir oyuncudan Svensson'dan gol bekliyorum.
Hadi bakalım. Mert abi skor tahmini.
3-1 bizde.
Kimler atar?
Immobile, Gedson, bir de kim biliyor musun?
Kim?
Svensson ya, böyle bir aynen gerilerden geliyor.
Svensson. Herkes net Immobile dedi ya. Immobile bugün net atacak.
İnşallah kazanırız. İnşallah kazanırız.
Emir abi hoş geldin.
Sen hoş geldin kardeşim.
<laughs> Kim kazanır?
Bence bu soru sorulur mu?
Ve maç başladı.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Tüh.
Lan oğlum.
Tüh. Abi atmosfer aşırı iyi Emir abi.
Çok güzel.
Atmosfer ve taraftar sizin apayrı gerçekten.
Kanka inanılmaz ya. Her maç böyle gerçekten. Çekirdekçi tayfadan biraz daha kurtulsa çok iyi olacak. Baksana.
Şurası abi, şurası ne oluyor?
Orası bel kemiğimiz bizim. Yeni açık.
Tekrar der misin?
Yeni açık. Kale arkası.
Vay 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 Juventus.
No. Sen şu Rafa Silva şeyini gördün mü?
Güzel abi. Nerede? Oo! Kaldırırlar Rafa.
Gol geliyor izle. Gol bu adam. Bak.
Oy! Hadi be. Hadi. Hadi.
Hadi oğlum be. Kime lan? Kime lan? Tayfur olsa atar.
Kim olsa?
Tayfur olsa Var ya.
Canım
Hayır abi.
Yusuf dur. Vallahi Mert Yüksektepe'yi seviyorum seni.
Bravo. Bravo. Mert abiye selam yollayalım.
Mert.
Yusuf Erdoğan. Selam maçtasın diyor.
Maç güzel gidiyor.
Basından daha keyifli değil mi?
Evet.
Basında uzaydan izliyorlar ve Selen doğum günü kutlu olsun.
Her yorum senin, her like senin doğum günün kutlu olsun.
Tak gol içime doğdu.
Gol gol. Baba Rafa da zaten gol oldu.
Rafa. Selen.
Az önce Rafa'nın attığı o ara pasta Semih niye koşmuyor?
Rafa. Cevaplar yorumlarda o zaman.
Gole bak gole.
İnanılmaz yer abi, inanılmaz.
Gole bak.
Olur mu?
Gol Masuaku attı.
Gol olur mu? Selen.
Ha bence yok, bir dakika ben <laughs> ki orada aslan.
Ne yapıyorsun ya? Olur böyle şey ya.
Olur olur, bunlar var. Bunlar var.
Çek ya, çekme beni ya. Mümtaz Reis taklidi nasıldı? Vallahi kafana güldüm. Niye güldün kanka, atacak şimdi.
Geliyor. Aa, Fake'e gitti.
O verecek sana gol.
Vur Semih, vur.
Gol. Verdin mi golü? Lan ne oldu?
Ne oldu abi harbiden?
İmmo.
Emir abi heyecanlı mısın?
İmmo. İmmo atıyor oğlum, kaçırmayacağım sen. Bak sol 90'a bak şimdi. Bir top göreceksin orada.
Hadi.
Yes. Mümtaz Reis çıldırdı.
Ya. <laughs>
Beşiktaş.
Çok iyi.
Şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Kanka birinci tahminim geldi Immobile.
Evet, helal olsun.
Sırada Semih.
Helal olsun. Abi ben yemek yapıyorum. Selen'im ne yiyorsun?
Kanka senin tavsiyelerinle birlikte karışık bir tabak.
Evet. Evet. Ben de çok acıktım. Bir yemek sonra maça devam.
Gol be! Gol!
Kaan Ayhan attı ya.
Gol be!
<laughs>
2-0. Gol! Gol abi! Oo! <laughs>
Rafa attı. Yani Beşiktaş, daha Rafa Beşiktaş'a Türkiye'ye gelmeden önce Rafa ile ilgili Portekiz basınında konuşmuştum. Rafa ile gurur duyuyorum. Ve kendimle.
Bravo sana. Bu transferde çok büyük emeğin var. Evet, ilk yarı 2-0 bitti. Cidden çok iyi maçtı. Biz 20-30. dakikada golden sonra girdik, yemek yedik. Görüntüleri gördünüz zaten. İkinci yarıda bence bir gol daha çıkar ve Mustafa Hekimoğlu oyuna girer. Son dakika gol atar. Eğer böyle bir şey olursa Selen, hazır mısın bombaya? Bir kişiyle, bir takipçimle bu videoyu yorum atanlardan kişiyle maça gideceğiz. Ve sen de geleceksin. Sen, ben, o takipçim. Eğer ama bu ekstra bir hediyeydi.
Oley!
Mustafa gol atarsa sonra bende. Mustafa sendeyiz oğlum. Çok soğuk Selen.
Hadi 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 hadi.
Evet. Musti tam olarak orada. Mustafa sana bağlıyız. Hadi bakalım. İkinci yarı başladı. Semih cidden inanılmaz ya. Ciddi söylüyorum. Çok büyük teknik, çok yetenekli, çok güçlü.
Çok yetenekli. Maşallah.
Aynı yaştayız.
Ve benden küçüksünüz.
Aynen aynen. Oy. Bir tane de Konya atağı izledik. Çok üşüyorum.
Ben şu an Reels'ımı yapıyorum. O yüzden arada sırada maça odaklanıyorum.
Ha. Konya var ya, ağır bastırıyor, ağır. İnanılmaz atmosfer. Ya aşırı.
Bir gol daha bekliyorum Beşiktaş.
Oo! Gördün mü kurtuluşu?
Ahtapot musun? Örümcek misin? Vallahi ben korkuyorum ya.
Abi inanılmaz. Abi ya 3 kişi. İnanılmaz. 62. dakika Konya çok üstünlük kurdu, bayağı kurdu.
Dakika 85, maçın sonlarına geliyoruz. Hala 2-0, hala Mustafa girmedi. Gedson Reis. Gedson da fena topçu be. Zamanında Galatasaray'da da.
Ne diyorsun?
Diyorum ki fena. <laughs> Hayır abi. Sadece bir şey dedim. Bir şey dedim.
Futbol kardeşim, futbol kardeşim.
Immobile.
Ya atmayın şuna, şunu atmayın ya.
Hadi.
Lan ayağına geldi, top atsana ya. Hayret bir şey.
Çok korner oluyor. Aşırı korner oluyor. Aa, olmadı. Oha. Tam korner oluyor dedim. Top taca çıktı.
Uçuyor.
Sen basına gidiyorsun, erken çıkıyorsun.
Ana ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben bir gideyim de futbolculara selam söyleyeyim.
Ben de çıkacağım. Eğlendin mi?
Çok Samet'le maç izlemek, Emir abiyle maç izlemek çok eğlenceli.
Geliyorum. Doğum günün kutlu olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
Her beğeni, her abone ol Selen'e iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Evet, bu videoda demeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın bak. Çok önemli.
Çok önemli.
Yeni serinin ilk bölümü.
Benim Instagram'ı koysana.
Tamam. Selen Instagram'ı. Hop geldi.
Ya beni bir 30K yapalım ya.
Aynen. İnanılmaz bir atak. Ah be Mustafa. Ah be Mustafa.
Bahçemizde.
Girer dedik be.
Daha girer o, daha genç. Çok güzel bir maçtı. Geldiğin için sağ ol kardeşim.
Abi çok eğlendim ya.
Bir gün umarım sen de Galatasaray maça götürürsün.
İnşallah gideriz. Beşiktaş maçı çok iyiydi. Atmosfer aşırı iyiydi.
Asıl sen şu son olayı çek. Bak bak.
Aa, o zaman onu çekiyorum ve videoyu kapatıyorum. Ne yapsınlar?
Abone olup takip etsinler abi.
Evet. Hadi görüşürüz.